Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepimizin cuması mübarek olsun. Cuma günü 100 adet Ya Allah Celle Celalü zikrini okumak çok sevaptır. Bu zikri cuma günü 100 defa okuyanların bütün dilekleri kabul olur denmiştir. İnşallah biz de bu videomuzda yüz defa bu zikrimizi okuyacağız. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah Celle Celaluhu Ya Allah Celle Celaluhu ya Allah Celle Celaluhu Ya Allah Celle Ya Allah Celle Ya Allah Celle Ya Allah Celle <Sessizlik> <Popkeys am expand> ya Allah Celle Celü Ya Allah Celle Celü Ya Allah Celle Celü Ya Allah Clle Celü Ya Allah Clle Celü Ya Allah Celal Celalü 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 ya Allah celle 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 Celalü Allah, celal, ya Allah celle celalü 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 Ya Allah celle celaluh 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 ya allah Jalla ya Allah. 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 Jalla ya Allah celalü ya allah celle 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 celle celalü ya allah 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 celle celalü <Gülüşmeler> ya Allah Celle Celaluhu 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 Ya Allah Celle Celaluhu, Ya Allah Celle Celaluhu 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 ya Allah celle celalü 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 <Sessizlik> ya Allah celle celalü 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 ya Allah cel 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 celalü Ya Allah Celle Celaluhu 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 يا الله جل جلاله